Yani telepati yapmadıklarına göre kesin birisi haber uçurdu. Hem de büyük zarar etmemizi isteyen birisi.
Yani böyle bir adiliği kim yapar? Teklifi de çok az insan biliyordu ha. Neyse merak etme, ben bu işin peşine düşeceğim.
Sen neyin peşine düşeceksin Mahir? Bu sahte tavrına daha ne kadar devam edeceksin?
Efendim?
Bırak artık oyunu. Neden bu pisliği yaptın bana, bunu söyle.
Ne, ne diyorsunuz siz ya?
Karşı tarafa bilgiyi verenin sen olduğunu biliyorum. Hasan Bey'in kendisi söyledi.
Siz neden bahsediyorsunuz?
Vereceğimiz rakamı son dakika sen söylemişsin.
Ben size ne dedim? Hı? Birisi haber uçurdu dedim mi demedim mi? Bak benim söylediğim çıktı. İşte bu. İhanet. Al bakalım. Hadi bakayım göreyim seni. Bakalım bir işi becerebilecek misin? Çok merak ediyorum.
Merak etmeyin Raci Bey. Bir aksilik çıkmayacak.
Ne diyorsunuz siz? Neden bahsediyorsunuz? Ben kimseye bir şey söylemedim. Adamı tanımıyorum bile.
Tanımadığın adamlara gittin sattın babamı. Belli ki yıllardır müştemilatta ve sürgünde olmanın acısını çıkartıyorsun. Benim anladığım bu, değil mi?
Raci kes sesini, canımı sıkma.
Bir dakika ya, ben kim ne derse desin Mahir'in böyle bir şey yapacağına asla inanmıyorum.
Bravo Harun. Ya bravo. Al gör marifetini.
Siz ne diyorsunuz ya? Neden bahsediyorsunuz? Ben bir şey yapmadım diyorum. Benim sözüme kimsenin güveni kalmadıysa benim burada bulunmamın da bir anlamı yok. Konağınızı da istemiyorum, soyadınızı da istemiyorum.
Asiye gel toparlanalım gidelim buradan.
Gidersin tabii. Böyle kafan sıkıştığı zaman hemen basıp gidersin. Çok kolay tabii. Bence fazla bile kaldın. Ya ben babamın yerinde olacaktım. Çoktan seni gönderirdim. Çoktan.
Raci kes sesini.
Mahir.
Baba görüyorsun değil mi? Hı? Görüyorsun. Ben sana kaç defa söyledim? Bin defa anlatmaya çalıştım. Bak şimdi maskesi düştü. Üçkağıtçı. Üçkağıtçı bu ya.
Raci!
Tamam Mahir bir dur.
Raci. Kes artık şu saçmalığı. Fazla ileri gitti bu sefer.
Ne fazla senin işte ya. Adamın yaptığı şeyi, bu herifin yaptığı şeyi sineye mi çekelim yani?
Neyin ne olduğunu ikimiz de biliyoruz. Mahir bir şey yapmadı. Sen kumpas kurdun.
<laughs> Hayal görüyorsun herhalde enişte. Ha? <laughs> Hayal görüyorsun.
Hayal falan gördüğüm yok. İhaleye girmeden önce rakip şirkete zarf yollamadın mı?
<laughs> Gerçekten. Pislik. <laughs> İnanamıyorum. Bir şey soracağım Helin. Doktor şey dedi mi bu hani bıçaklamadan sonra bir halüsinatif şeyler görebilir mi göremez mi? Ha, söyledi mi öyle bir şey? Gerçekten çünkü şu anda hayal görüyor.
Teklifi rakibe sen fısıldadın. Şimdi de suçu Mahir'in üstüne yıkmaya çalışıyorsun.
Neden bu işe karışmak zorunda hissediyorsun kendini Cemal bilmiyorum ama bence saçmalıyorsun. Sus istersen.
Vallahi Nedret Hanım, oyunu kuran da oynayan da oğlunuz. Eğer ben sessiz kalırsam kendime saygısızlık etmiş olurum.
Doğru mu bu Raci?
Ben kimseye zarf falan filan vermedim baba. Anladın mı? Bu adam uyduruyor.
Peki o Esat'a verdiğin şey neydi?
Ya ne bileyim ben ya? Ne diyorsun sen?
Mahir sürekli olarak benim yanımdaydı. Hasan da bilgi son dakika geldi dedi. Mahir yapmış olamaz.
Babacığım bak. Ben kimseye hiçbir şey vermedim, tamam mı? Bu tamamen bir hayal ürünü. Çünkü Cemal aldığı ilaçlardan dolayı eğriyi doğruyu karıştırıyor. Hepsi bu, bu kadar.
Yazıklar olsun sana Raci. Ben seni böyle mi yetiştirdim? He? İnsan kendi ailesine bunu nasıl yapar?
Harun, neden kendi oğluna değil de damadına inanıyorsun?
Hı.
Cemal yalan söylemez anne.
Öyle bir söyler ki kızım. Bence sen kocanı çok iyi tanımıyorsun.
Sen mi tanıyorsun benim kocamı?
Yeter. Raci, sen kendi çıkarın için her şeyi yaparsın. Ben Mahir'e de, Cemal'e de inanıyorum. Ama sana hayır.
Bravo baba. Bravo.
Defol git şimdi bu konaktan. Bundan böyle şirkete de adımını atmayacaksın.
Raci hiçbir yere gitmiyor Harun. Oğlumu gönderemez. Eğer o giderse ben de giderim.
Ne haliniz varsa görün.
Bundan sonra benden uzak dur Raci.
Bu yaptığını asla unutmayacağım enişte. Çok pişman olacaksın bunu yaptığına.
O Mahir denen iki yüzlüyü neden koruduğunu çok iyi biliyorum Cemal. BÜYÜK hata yapıyorsun. Hem de çok büyük bir hata. Bana baksana sen. Sırf eski karın ve çocukların bu evden gitmesin, gözünün önünde olsun diye yaptın bunu değil mi?
Gerçekler ortaya çıksın diye yaptım. Suçsuz birine ceza kesilmesin diye.
Sana inanmıyorum Cemal. Zerre inanmıyorum.
Vallahi siz bilirsiniz Nedret Hanım. Ama ben ne gördüysem onu söyledim. Ha, çocuklarımın gözümün önünden ayrılmalarını istemem, o ayrı. Yalan yok.
Bunu kızıma yapamazsın. Buna izin vermem.
Anne neden Cemal'in üstüne gidiyorsun? Onun bir kabahati yok ki, sadece dürüst davrandı.
Ya senin kocan çok dürüst zaten. Çok.
Rahat rahat çalışsın diye güzel bir oda yapmışlar Ali Can'a. Dershane de yakınmış, yürüyerek gidip gelecekmiş. Bu hafta da dershanenin sınavı varmış. Yakışıklı oğlum benim.
Oh iyi bak keyfi yerindeymiş. Boş yere endişelendin.
Sesi iyi geliyordu Mahir abi şükür. Ben burada rahat rahat çalışırım anne dedi. Doktor olmak istiyor. Allah'ım o günleri göstersin de. Vallahi diplomayı boynuma asıp dolanacağım konakta. Ya Zahide de böyle arkamdan kıs kıs baksın cadı.
Aman hiç boş ver sen Gülsüm onu, hiç muhatap olma.
Aynen öyle. Karı koca onlar insanlığı da saygınlığı da para zannediyorlar.
Hayırdır oğlum? Bir şey mi oldu? Senin canını mı sıktılar?
Olmuş olmuş. Geldiklerinden beri bir tatsızlar onlar.
Önemli bir şey değil ya, işle ilgili. Birazdan keyfim yerine gelir.
Baba, ben biliyorum senin keyfinin nasıl yerine geleceğini.
Şuna bak, nasıl gelecekmiş benim keyfim yerine?
Annemle baş başa yemeğe gideceksiniz.
Nedenmiş o?
Çünkü karı kocalar baş başa yemeğe gidince üzüntüleri geçer, keyifleri yerine gelir, aşkları daha çok büyür.
Oğlum sen nereden öğreniyorsun bunları ya?
Fikret Bey'den öğreniyor Elticim.
E doğru ya, siz niye yemeğe çıkmıyorsunuz oğlum? Bak Uğur'um haklı. Ha? Şöyle bir çıkın, bir hava alın, bir baş başa yemek yiyin ha annem.
Ne diyorsun Asiye? Ben de çok bunaldım aslında, bir hava alsak iyi olur. Hı? Böyle bir, bir buçuk saat gider yemek yer döneriz. Uğur hadi koş ablanı çağır gidelim.
Hayır hayır biz gelmeyeceğiz. O zaman baş başa olmaz ki. Ben babaannemle kalıyorum.
E oğlum niye gelmiyorsun? Pasta yerdik.
Ha pastayı hayır tamam. Olsun baba eve getirirsin.
Oh siparişi de aldık. Asiye bir en azından Nergis'le konuşalım, o gelmek ister belki. Fikret, bu yakınlarda böyle kolay gidip gelebileceğimiz bildiğim bir yer var mı?
Abi şimdi annemle Gülsüm'ün ricası üzerine ben o işi hallettim ya. Rezervasyonunuzu yaptım yani.
Nasıl yani?
E o da bizim küçük sırrımız olsun. Değil mi yengeciğim?
Asiye görüyor musun? Arkamızdan kumpas kurmuşlar.
Vallahi öyle olmuş Mahir. Nergis. Ne yapıyorsun? Mahir abim bizi yemeğe çıkartacak. Hadi kalk hazırlan.
Ben aç değilim. Size afiyet olsun.
Nergis üzme beni kızım. Hadi hem konaktan hiç çıkmıyoruz. Bir nefes almış olursun. İyi gelir.
Bana neyin iyi geleceğini söyledim ben sana anne. Babamın doğum gününde benimle olması.
Kapattık ya bu konuyu Nergis, konuştuk ya.
Mutsuzum işte. Üzülmek de mi yasak? Ben gelmeyeceğim anne. Size afiyet olsun.
Seni arıyordum.
Buradayım Asiye. Bir şey mi oldu?
Ee, yok. Hmm. Yarın Nergis'in...
Doğum günü.
Evet, unutmamışsın.
O benim kızım Asiye. Çocuklarımın doğum gününü tabii ki hatırlıyorum.
Senelerdir kutlamayınca ben belki unutmuşsundur diye düşündüm. Ee, yarın öğlen biz sahildeki parkta olacağız. Doğum günü için yani.
Hep parkta mı kutluyorsunuz doğum günlerini?
Yani genelde açık havada olmak çocuklara iyi geliyor. Eğer sen de gelirsen Nergis çok sevinir. Ama gelemem dersen de anlarım.
Ya çok isterim. Çok isterim. Tabii ki de. Çok teşekkür ederim Asiye. Tabii ki de. Geleceğim.
Cemal. İhale mevzusunda Harun Bey gerçekleri anlattığın için sana teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben ne gördüysem onu söyledim.
Gerçekten çok teşekkürler. Dürüstlüğün için.
Eyvallah. Bu arada papyon yakışmış.
Ya Asiye ile yemeğe çıkacağız da illa baş başa olacakmışız. Uğur ısrar etti. Papyon taktırttı. <laughs> Yakışıklı olmam lazımmış filan. Emir büyük bir yerden biliyorsun yani mecburum yapmaya.
Öyle. Afiyet olsun.
Sağ ol. Ben bekletmeyeyim.
Eşiniz restoranımızın en özel ve en güzel masasını sadece sizin için ayırttı hanımefendi. Kendisi de birazdan katılacak size.
Ama çok bekletmesin, sıkılırım.
Cemal Bey sizi asla bekletmez. Ben sizi böyle denize karşı oturttum. Siz gözlerinizi açmayın. Ben son dokunuşlarımı yapıyorum. Evet, açabilirsiniz. Ya nasıl ama? Beğendim mi hayatımın anlamı? E tabii yani burada çalışanların cebine bir üç beş sıkıştırmamız gerekti. Dedim ki en kral masayı vereceksiniz bize. En kralını.
Manzara mükemmel ama.
Ya. Peki etini az pişmiş mi istersin, çok pişmiş mi istersin?
İyi pişsin Cemal, çiğ çiğ yenmez.
Hay hay. Hanımefendininki iyi pişmiş olacak. Yıllanmış.
Yapma.
Asiyem bir çaktırma ya. Şurada bir iki dakika tadını çıkaralım. Ah. En pahalı derim dedim.
Karımla yemeğe çıktık dedim. O zaman mutluluğumuza. Müzisyen arkadaşlara bizim şarkımızı söylemiştim de unutmamışlar sağ olsunlar. Dansı bana lütfeder misiniz?
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem.
Bir gün
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem.
harbiden böyle deniz manzaralı en alasından kral bir mekana yemeğe götüreceğim seni.
Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem.
Cidden diyorum ha. Sana söz veriyorum. Ben bir gün çok zengin olacağım.
Olmayacağım.
O niyeymiş?
Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak.
Biz hep böyle bir arada olalım, mutlu olalım, huzurlu olalım. Ben başka bir şey istemem.
Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir.
Asiyem. Güzel karım benim.
Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir.
Şimdi bir teyzem var, Almanya'da yaşıyor. Biri kız, biri oğlan iki çocuğun var. Ee, en yakın arkadaşın adı Meral. Yani Asiye güya karımsın. Sadece bunları biliyorum seninle ilgili.
Başka bir şey yok zaten Mahir, bu kadar.
Olur mu öyle şey? Bir sürü şey vardır. Ne bileyim, mutlu bir çocuk muydun? Nasıldı çocukluğun? Annen baban ne iş yapıyordu? Nasıl bir genç kızdın? Yani serseri miydin? Böyle hanım hanımcık uslu bir şey miydin? İlk kime aşık oldun? Ee, eski eşinle niye boşandın? Bir sürü şey var bilmediğim.
Sen bana hayat hikayeni anlatıyorsun yani.
Aynen öyle, anlat. Sabaha kadar dinlerim, hiç sorun değil.
Ya zaten o kadar uzun sürmez de. İşte annemle babamın istemediği bir çocukla evlendim. Bir kızımız oldu. Oğlumun doğduğu günde terk etti gitti bizi. Bu zamana kadar çalıştım, çabaladım. Bugünlere kadar getirdim onları.
Yani niye bıraktı sizi? Eski kocan yani.
Daha iyi bir hayat yaşamak istedi herhalde.
Anlamadım.
Benden sonra zengin bir kadınla evlenmiş de ben de daha iyi bir hayat yaşamak istedi herhalde diyorum.
Bayağı bir salakmış ya. Kusura bakma da.
Yok yok canım, ben de arkasından saydırdım gittikten sonra tabii. <laughs> Ne oldu?
Ne bileyim böyle seni küfrederken düşününce <laughs> çok komiğime gitti.
Ya Allah ettirmesin diyelim.
Amin, amin. <laughs> Çok güzel oldu bu gece değil mi?
Evet, iyi ki geldik.
Ya bir şey soracağım. Üzerimdeki ağır kokuyu alıyor musun?
Mahir söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama bu koku ne? Harun Bey gibi kokuyorsun.
Evet ya. Zaten bizim evde başka kim lavanta kolonya sürer ki? Uğur sana güzel kokmam için zorla sürdürttü.
Allah'ım niye böyle şeyler yapıyor bu çocuk ya?
Neyse yani söz verdim. Sakın söyleme tamam mı yani? Onun için yapıyorum bunu. Bir de bu papyonu bütün gece çıkartmadığımı söylemen lazım. Çünkü ona yine bunun sözünü verdim. Yani oğlum bir erkeği en yakışıklı gösteren şey papyon olduğunu <laughs> düşünüyor. Yani böyle. Çocuğun hayallerini yıkmayalım tamam mı?
Tamam tamam söyleme.
Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz. Gün gelir arkasından koşarsın bekle dersin. Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Beklerim gelmez, haykırırım duymaz, ağlarım bilmez, çaresizim çaresiz. Ne yapsam bilmem ki, arkasından gitsem mi? Sonunda ayrılık var, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır. Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz. Bir zamanlar ne mutluyduk, gelecekten umutluyduk. Gittin her taraf sessiz, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Anne, pastanı neyli yaptın? Muzlu mu?
Çilekli yaptım çünkü Nergis'im en çok çilekli seviyor.
Tamam, çilekli de olur. Hadi abla. Hadi üfle mumları, alkışlayıp pastamızı kesip güzelce yiyelim.
Annem kessin yersiniz. Ben mum da üflemeyeceğim zaten.
Nergis,
Hiç öyle bakma. Hediye aldıysan onu da istemiyorum.
belki de çok sevineceğin bir şey almışımdır.
Ben sana çok sevineceğim şeyi söyledim. Sen de asla olmaz dedin.
Belki de gece gözüme uyku girmemiştir. Gözyaşlarına kıyamamışımdır. Fikrimi değiştirmişimdir.
Fikrimi değiştirmiştim derken hani babam mı gelecek?
Evet, konuştuk.
Anneciğim, anneciğim çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
İyi ki doğurmuş.
Beni?
Seni de, seni de, seni de.
Çek bakayım o bızlık parmaklarını pastamdan.
Ya evet. Hadi abla beni yakala. Gel buraya. Hadi. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın. Nasıl yakalayamam? Yakalayamazsın.